Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili onuncu sınıflar. Kılavuz videolarımıza devam ediyoruz. Yakında bir ara tatil de bekliyor sizleri. Bir haftalık bir tatiliniz olacak. Bu tatil öncesi size yöneltmek istediğim bir soru var. Yorumlarda mutlaka cevaplarınızı bekliyorum. onuncu sınıfta hangi dersin hangi konusunda zorlandınız en çok? Sizi zorlayan konu neydi? Lütfen dersi ve konuyu aşağıdaki yorumlara yazın. Belki ara tatilde mesela çok yoğun olarak herkesin zorlandığı bir konu varsa bununla ilgili biraz daha bunun üzerine giderek ara tatilde bu eksiğimizi kapatmak üzere bizler de bir program yapabiliriz sizler için. Lütfen aşağıya hangi dersin hangi konusunda en çok zorlandınız bunu yazın. Şimdi biz sekizinci haftamızda neler çalışmamız gerekiyor, videolarımız neler, onlara göz atacağız. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar bu hem e, tablonun yani kılavuz programının indirilebilir P D F'ine videonun alt açıklama kısmından ulaşıyoruz. Hem de bu söylediğim videoları sıralı bir şekilde aşağıdaki oynatma listesinde bulabiliyoruz. Bunu da tekrar hatırlatmış olalım. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan şiirin dördüncü videosundayız bu hafta ve minimum kırk soru çözmenizi öneriyoruz şiirden. Matematikte fonksiyonlardan polinom kavramındayız arkadaşlar. Polinoma geçtik. Polinom kavramının videosunu izledikten sonra üzerine minimum elli soru çözmenizde fayda var. Fizikte sıvıların kaldırma kuvvetinin ikinci videosundayız. Minimum altmış soruda sıvıların kaldırma kuvveti üzerine çözmenizi öneriyoruz. Kimyada verim yüzde hesaplamaları konumuz var ve minimum otuz soru çözmenizi öneriyoruz. Ve biyolojiye bakarsak mayoz bir ve mayoz iki farkları videomuz var bu hafta. Minimum kırk soruyu da üzerine çözmenizi öneriyoruz. Coğrafyaya baktığımızda ise dünyanın yapısı ve oluşum sürecinden kıyı tipleri videomuz var. Kıyı tipleri videomuzu izleyip minimum yirmi soru pekiştirmek amaçlı üzerine çözüyoruz. Yine yepyeni soru çözüm videolarımız da hafta içinde gelmeye devam edecek. Ne yapıyoruz? O bildirimlerimizi açıyoruz ki gelen videolardan anında haberdar oluyoruz. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. En çok zorlandığınız ders ve konu neydi bu yıl? Lütfen aşağıya yazınız. Hepinize iyi haftalar diliyorum. İyi çalışmalar.